Selam arkadaşlar, iyi akşamlar, kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum hepinize. Sorumuz şu şekilde. A B C ikizkenar üçgeni veriliyor. Bu üçgen tam ortadan, yani şekil birde verilen üçgen tam ortadan şu şekilde e, kesilip ikiye ayrılıyor. Öncelikle ben şunu düşünüyorum arkadaşlar kesmeden önce. Bu bir ikizkenar üçgen ise şu açım yetmiş derece olacak, soldaki açı gibi. Tepe açı iki eşit parça ayrılacak. doksan, yetmiş. Şöyle düşünelim. Şurası yetmiş. Şurası yetmiş, yüz kırk. Buraya ne kaldı? yüz seksen eksi yüz kırktan kırk derece. Şurası yirmi, şurası yirmi. Ben ne yaptım? Bu üçgeni iki tane dik üçgen şeklinde kesip ortadan ayırdım ve şekil ikide verilen üçgen e, şekli e, şekil e, ikideki gibi bir e, şekil elde ediliyor. E, bu elde edilen şekilde D A D üssü, şu aradaki açı X'i bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar şurası toplamı kaç derece? E, şurası elli derece ise öncelikle şurası da elli derece olur. Neden dolayı? Çünkü şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Yani A B uzunluğu ise A B uzunluğu ile A C üssü uzunluğu eşit. Aynı şekilde arkadaşlar şu aradaki açı kaç dereceydi? yirmi dereceydi. Şurası da yirmi derece. Şimdi arkadaşlar şu üçgene bakıyoruz. A'nın tamamı yirmi artı yirmi artı x'ten kaç oldu? kırk artı x. Şuraları elli, elli, yüz. yüz artı kırk, yüz kırk. X'e kaç kaldı arkadaşlar? yüz seksen eksi yüz kırktan kırk derece olmuş orada olacak aradaki açımız. Şuralar yirmi yirmi idi. X ne olacak? kırk derece olacak. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Görüşmek üzere.